Çalmamış. Yer içer, çıkar dışarı milletine laf eder. Mutfaklardan et kokusu geliyor. Zukkum yiyası. Of of! Benim oğluma ne kızlar kaçmak istedi de.
Bir şey mi diyorsun kaynana hanım?
Çok yiyelim kaynana çok.
Ah şu hayat şu hayat. Kaynanayı kaldırar. Kaynanasız gelinler aman bacım narahat.
Kız gelin dırdır etme. Fazla ileri geçme. Vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme.
Kazanda hedif kaynana. Dişleri geduk kaynana. Oğlunun çerez getirdi sansız edip kaynana.
Çok da üstünde durdum. Maniye mani vurdum. Senin gibi gelini gaz kümesine koydum.
Sini sini şekerim. Üstüne bal dökerim. Bu kaynana kahrını oğlu için çekerim.
Sokakta geziyorsun. Oğlumu yüzüyorsun. Sende ne güzellik var, maymuna benziyorsun.
Çiçek gibi her yanım. Sen hizmetçi, ben hanım. Evden kovarım seni Allah isterse canım.
Ben yaylada kışlarım, türlü nakış işlerim. Pis gelini görünce dayanamam peşlerim.
Toprak paşa. Sabun koydum legene. Bak başıma gelene. Benim kadar taş uşak kaynana sana tepene.
Atım var, katırım var, elimde satırım var. Vallahi öldürürüm oğlumun hatırı var.
Avluda direk taşı, verdiğim bulgur aşı. Teneşirde yıkansın kaynanamın kelbaşı.
Karpuzları dil gelir, ara sıra gül gelir. Benim gibi bulamazsın kıymetimi bil gelir.
Çarşıdan aldım lahana, kıydım koydum sahana. Hiç ömrümde görmedim böyle casi kaynana.
Gez dolanı dolanı, söyleyersin yalanı. Ben sana mı doğurdum aslan gibi oğlanı?
Odaya serdim kilimi, kaynana çeksin dilini. Kaynana çekmezse dilini çeker gider gelin.
Odaya saramam kilidi, gelin çeksin dilini. Sen cehennem olur gelirsen gene bulurum gelini.
Kaynanayı netmeli, kaynar kazana atmalı. Yandım gelin dedikçe altına odun atmalı.
Beni etekli gelin, başı saçaklı gelin. Senden bir adam oldum, kedi bacaklı gelin.
Kaynana dişleri gibi kaynana, Oğlu şeker getirdi, sensiz yedi kaynana. Hop hop öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Hop hop öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oyna hopla kaynana, dilini topla kaynana. Oğlum beni istiyor, çatla patla kaynana. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Oh oh öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Kaynolan boyalıyor, kaynanam duramıyor. Karyolan boyalıyor, kaynanam duramıyor. Çok konuşma kaynana, efendim uyalıyor. Hop hop öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya. Hop hop öldü ya, ne de güzel oldu ya. Oğlu da bana kaldı ya.